Şimdi bir soru daha var. Şimdi biz biliyoruz ki deprem işte Kahramanmaraş merkezli, Gaziantep, Malatya, Diyarbakır hep buralarda çok güzel insanlar da var. Biliyoruz yani buna şahidiz. Ee, Ehli sünnet olan insanlar da var. Efendim namazında, niyazında olan insanlar da var. Ee, şimdi şöyle de akla gelebilir. Yani bunlar zinayda mı sürekli 24 saat yaşıyorlar canım Buradaki insanlar namaz kılanlar da vardı. Ee, deprem niye burada oldu? gidip Paris'te olmadı. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh e, 99 depreminde e, kendisine sual ediliyor. Hazreti Ömer böyle bir şey. Evet buyuruyorlar doğru. Kitaplarda yazıyor. Ama Amerika'da Avrupa'da zina daha çok. Evet ama zulüm o kadar yok. Çok özür dilerim. Yani sadece deprem olan bölgedeki insanların yapmış olduğu günahlar mı yoksa bütün o bir dünyadakilerin bir birleşip bir yerden mi çıkıyor gibi bir şey? Yok bir, değil. O bölgedeki. Evet. O bölgedeki. Zina çok. Ama zulüm o kadar değil. Yani arşa dayanmıyor. Ama bu bölge bu bölgelerde zulüm, zina ikisi aynı şekilde yükseliyor. Ve arşa dayanıyor. Ondan sonra da katap harekete geçiyor. O zaman Allah-u Teala kadap harekete geçiyor. Peki kadap harekete geçmeden önce kadap harekete geçmeden önce durdurulabilir mi? Tabi sadaka vererek tövbe istiğfar ederek durdurulur. allah Teala durdurur. Bir de sormuş olduğunuz sual onun cevabı da e, şeyde İslam ahlak kitabının hüccet İslam ilmali kısmında zannetsem Süleyman B. Cezayir Hazretleri naklediyor hatta Muhammed bin Kudret Dinezik Hazretleri bir hadis-i şerif naklediyor. Orada e, Allah-u Teala Cebrail Aleyhisselam'a git falan yeri helak et. Batır emrindeki meleklerle. Onlar bakıyorlar. Ya Rabbi diyorlar orada 80 bin salih kulum var. Salih ya. tam salih kulum var. Allah da ne buyuruyor ki onları da onlarla beraber batır. Hikmetini sual e, ediyorlar. Allah da ne buyuruyor ki. Evet onlar kendileri ibadet yapıyor. Haram işlemiyor. Ama beni inkar edenlerle beraber oturup yiyip içiyorlar. Yüzlerini bile buruşturmuyorlar. Onlara emri maruf yapmıyorlar buyuruyor. Bizim oğlan, bizim kız, bizim yavur, bizim ne diyor. Oturup diyor, kız alıp veriyorlar. Olmaz o. Buğdu fillah, hubbu fillah var. Buğdu fillah, hubbu fillah var. Şimdi ya bizim kerata işte bizim amcaoğlu dinsiz ama ya işte iyi tarafı da var falan. Dinsizin iyi taraf olmaz bütün iyi taraf olmaz. Kur'un yanında yaşlanar mı? Kurnun yanında yaşanmaz diyelim ki emir maruf yapıldı. Bir avuç insan yapan orada mesela atıyorum kitap dağıtan insanlar da var. Bir avuç da. insan onlar yaptılar. Eğer bunların yakınlarından veya da aynı şekilde bu şekilde olup da e, ...Cenab-ı Hak onlara şehitlik nasip ettiyse... deprem sevgili ölenler şehit olur. Peki öbürlerin kalbine de Allah Teala bir haptlık bir huzur verir ve günahlarının affına sebep olur. Günahlarının affına sebep olur. Şimdi biz bu zamanda yaşıyoruz. Biz günah işlemiyor musunuz Mustafa Bey? Yani cepimizde telefon taşıyorsun... hiçbir şeye bakmasan bile şimdi eskiden te televizyon diyor da televizyon yaşlıların oyuncağı oldu artık gençler öyle bakıyor yaşlılar diye oturup diye işte televizyona bakıyorlar <laughs> televizyon ne ki müdahale edemiyorsun adam ne veriyorsa onu e, tabii de veriyorsa e, e, dolayısıyla e, dolayısıyla e, yani e, bir gadabın harekete geçmesi bir gadabın harekete geçmesi için e, yani oradaki insanların işlemiş olduğu isyan tuğyan onu harekete geçir. Onu harekete geçir. Orada iyiler varsa onları onlar için de nimet oluyor artık. Onlar için nimet olur. Gelen bela musibet. Bazı mesela şu bile yazılmış Mustafa Bey. Mesela diyelim ki bir nüfuslu bir köy düşün. Bu köyde sadece üç kişi uçur veriyor. 997 kişi vermiyor. Vermiyor. Oraya umum bela gelir. Yani o üç kişinin tarlası koruma altında olmayabilir. Ama allah Teala onlara o onun bela geldiği zaman allah Teala onlara başka ecir ve ücret verir. Fazlasıyla verir. Başka şekilde olur. Kalplerine de rahatlık verir, şey de verir falan. Ve bazen istisnai durumlar da olabilir. Mesela diyelim ki üçte e, işte biri usul veriyor. Bakıyorsun bir tarafa sel gelmiştir. ...bunlarınki bunların bir şey olmamıştır ve hatta çiçekler açmıştır. Bir poyraz, bir don gelmiştir. Bunlarkine bir şey olmamıştır. Bu da oradakilere, bu da oradakilere bir ikazdır. Ha der. Cenabı koruyor. Evet. Cenabı koruyor. E bazen umumi geldiği zaman umumi geldiği zaman bela umumi ise mesela depremde öyle umumi geliyor Tabii. umumi geliyor e şeydi de aynı şekilde e, mesela o e, İzmit depreminde merkez depreminde ne oldu? İstanbul'da. İstanbul'da. İyi, iyi. iyi kimseler yok muydu? Hatta Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh hayattaydı. Hayat hayattaydın. Hayattaydın. tamam. Ha. Sallanmadık mı? Sallandık. Biz de işte Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi evine yakın bir yerdeydik. Aramızda birkaç sokak vardı yani değil mi? Ha. Ama sallandı hepsi hepsi sallandı. Ama e, ne oldu? E, şey itibariyle söyleyiver. E, allah Teala bir rahatlık veriyor, bir şey veriyor. Eğer eceli o şekilde geldiyse imanla gitmesine sebep oluyor ve şey gitmesine sebep oluyor. Efendim son dinleyicimiz de tövbe ettim diyor. Kabul olur mu? Efendim yani, da tövbe ettim. şarttan uzun yapılan tövbe. allah Teala vaadi vardır. Kabul olur. Onun için hiçbir zaman şey yapmamalı. Vesvese etmemeli. Ve endişe de etmemeli. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Teşekkür ederiz. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız. Hoşçakalın.